Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıdaki şekillerde muson rüzgarlarının iki farklı esme doğrultusu gösterilmiştir. Bu şekillerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi önce neredeyiz dünyada bir bakalım. Kabaca şurası ekvator. Bakınız şurası Muson Asyası diye tarif ettiğimiz yer. Asya kıtasının güneyi ve güneydoğusu. Burası Hint Okyanusu'nun olduğu yer ve muson rüzgarları yıl içerisinde devreden mevsimlik devirli rüzgarlar. Şimdi bakalım, önce mevsime bir karar verelim. Bakınız, Asya kıtasının güneyinde hava sıcak, sıcak olduğu için alçak basınç. Hint Okyanusu çevresindeki karalara göre daha soğuk, o yüzden de yüksek basınç. O yüzden buna yaz musonu diyorum. Yani kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanırken bu rüzgarlar esiyor. Peki yaz musonları bakın nereden esiyor? Okyanustan Asya kıtasına doğru esiyor. Peki yan tarafa geldiğimde Asya kıtasının güneyinde hava soğuk. O yüzden yüksek basınç var. Hint Okyanusu çevresindeki karalara göre daha sıcak. O yüzden alçak basınç var. Buna da kış musonu diyorum. Peki kış musonu hangi yönden esiyormuş? Bakın karadan denize doğru esiyor. İşte bu bilgilerle hemen sorumu çözüyorum. İkinci şekilde kış musonlarının esme doğrultusu gösterilmiştir diyor. Evet, bunu gördüm. Birinci şekilde gösterilen rüzgarlar Güneydoğu Asya'da aşırı yağışlara neden olur. Evet, dünyanın en çok yağış alan alanlarından biridir. Muson Asyası ve yaz musonları okyanustan karaya doğru estiği için burada şiddetli yağışlara yol açar, özellikle yamaç yağışlarına. Birinci şekilde Asya kıtasının güneydoğusunda sıcaklık değerleri çevresindeki okyanuslara göre daha yüksektir diyor. Evet, muson rüzgarları sıcaklığa bağlı basınçla açıklanan bir rüzgar çeşididir. Yani Asya kıtasının güneydoğusunda hava sıcak, sıcak olduğu için burada alçak basınç var. Bunu da aldım. Dolayısıyla sorumun doğru cevabı 1, 2 ve 3'ü veren E seçeneği oldu. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.